Sabah erken gölde ben, elimde eski bir olta. Arıyorum alabalık, bulurum belki de sudak. Turna çıkar karşımda, doğanın tam ortasında.
Merhaba, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Finn Chaser X modelinin, Okuma'nın Finn Chaser X modelinin bir ufak incelemesini yapacağız. Yine içini dışını bir sökeceğiz, bir bakacağız. Kutusu klasik okuma kutusu. Özelliklerine bir bakalım. Tek rulmanlı, tek bilyeli, 4-4-1 dişlili. Bir turda 83 santim ip sarıyor. 401 gram ağırlığında, biraz ağır ki giriş segment zaten. Baya baya giriş segment. 12 kilogram maksimum drag var arkadaşlar. 0.30 300 metre, 0.35 220 metre, 0.40 170 metre kapasiteye sahip. Kilogram bunların da çok önemi yok. Bu 60'lık kafa arkadaşlar. Metal kafa. Dönüşü falan zaten okuma kalitesi çok, hani giriş seviyeye göre yine iyi. Bu seviyelerde 60'lık kafa ben gördüm. Daha pahalı. Bu arada geri dönüş freni falan yok. Boşluğu var. Haberiniz olsun. 500 ila 700 TL arasında bulabilirsiniz internette. Mavisi var, işte yeşili var. Neon yeşil diye geçiyor. Bu mavili görülen kısımlar yeşil oluyor, işte mavi oluyor. Mor olan vardı, siyah olan vardı, simsiyah. Ben bu ucuzlu bunu tercih ettim açıkçası. Rengi ucuzlu bunu tercih ettim. Dönüşü falan gayet iyi. Topuzu gayet iyi. Kolu metal mi değil mi tam ayırt edemedim ama metale benziyor. Dediğim gibi kafa metal. Misina üzerinde sarılı geliyor. Kafanın üzerinde misina sarılı geliyor dediğim gibi arkadaşlar. 0.30 misina kullandığını söylemiştik. Tırtırını zaten görüyoruz burada. Metali bu şekilde. Burada acayip pul doldurmuşlar buraya. O dikkatimi çekti. Yani 4-5 tane pul vardı. Büyük ihtimalle ayarlamak için fazla pul koymuşlar. İleriki süreçte baktınız oval bir şekil almaya başladı. Kafada toplanıyor veya geride toplanıyor. Onu kendinize göre ayarlayabilirsiniz.
Yani klasik ucuz bir makine açıkçası. Ama atıyorum işte biriniz bir set halinde bir şey dizmek istersiniz. Ucuz yollu dip için, surf için. Ne alayım diye araştırmaya bakarken işte 500, 600, 700 artık neyse o fiyatlarda bence en iyisi bu. Yani yine okuma kalitesi. Bu arada bu vidayı sökerken normal bir vidayı sıktığınız yöne, yani sıkarmış gibi sökeceksiniz. Ters diş abi bu. Ters diş olduğu için sökmek istiyorsanız sıkacaksınız. Sıkarken de söküyormuş gibi. Teli falan gayet iyi. Renkleri güzel. Görüntü güzel. Grafit sağlam. Kilitleme tertibatı falan bayağı giriş seviye. Haberiniz olsun. Tek rulman dediği de bu. Göbekte sadece bir tane rulmanı var. Anti-reverse yok. Geri dönüş freni yok, yani tutmuyor geri dönüşü. Çok hafif bir boşluk oluyor. Yaklaşık 3 milim 4 milim artık yarım santim o civarlarda. Vidaları sökerken zorlandım biraz, sanki contalı vidaymış gibi. O üstteki rulmanı sökmek için iki tane vida var sağında ve solunda. O iki tane vidayı sökmeniz gerekiyor. Birazdan onu da sökeceğiz. Sağına ve soluna plastik yerleştirilmiş. Normalde rulman olur. İşte 1 artı 1, 2 artı 1. Solunda bir tane daha, sağında bir tane daha olsaydı 3 rulmanlı diyecektik biz buna. Ha, bunu ileriki zamanlarda rulmanla değiştirebilirsiniz. Böyle bir şansınız da var. Rulman atabilirsiniz oralara. Anti-reverse yapamazsınız. Çok zor. Gerek var mı? Yok. Zaten 500-600 liralık makine uzun yıllarda götürür sizi. Şu an için Temu'dan veya AliExpress'ten malzeme almaya kalksanız 400-500 TL makine desek 400 TL filanla gümrüğü tutuyor. Aynı mantığa denk geliyor. Ha nedir? Onda anti-reverse vardır. İşte geriye boşluğu yoktur. 4-5 tane rulmanı vardır. Belki daha iyidir. Bilemiyoruz. İşte biraz sürpriz Temu, AliExpress ürünleri. Denenmiş olsaydı olurdu. Şeyinki olabilirdi mesela. Sezar diye bir makine incelemiştik bundan önceki videoda. Bunun 4000'liği veya 5000'liği olabilirdi.
Burada bu orta göbeği çekiyorum, çıkmıyor. Bunun çıkmamasının sebebi alttaki dişli üstteki rötar miline değiyor. Milin arkasında bir tane vida var arkadaşlar. O vidayı söktüğünüzde mili ayırıyorsunuz. Mili ayırdıktan sonra çıkarabilirsiniz. Ben çok uğraşmak istemedim. Çıkarmak istemedim. Zaten ortada 3 tane parça kaldı geriye. İçi öyle dolu dolu bir makine değil. Ama dediğim gibi okuma kalitesi düşük fiyata olsa, düşük kalitede de olsa malzeme kalitesi güzel. Atarsın dip oltanı, atarsın yemli avında kullanırsın. Sıkıntı çıkarmaz yani. Bu dediğim bilyeyi söküyorum şu anda rulmanını. Makine bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka zamanlarda başka makine incelemek için tekrar geliriz inşallah. Gördüğünüz üzere. Hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanetsiniz.